Didim Arguvan Emlak'tan herkese merhabalar. Ben Burcu Aslan. Bugün Akbük'teyiz. 4+1 açık mutfak, full deniz manzaralı güzel bir villanın tanıtımı için geldik. Detayları buyurun birlikte görelim.
Gel senle şöyle bir Ege'ye gitmeyelim mi? Yollarda şarkılar söyleyip gülmeyelim mi? Taşıdık sanki tüm hayatın dertlerini, üç günlük dünyada azıcık sevmeyelim mi? Gel senle şöyle bir Ege'ye gitmeyelim mi? Yollarda şarkılar söyleyip gülmeyelim mi? Taşıdık sanki tüm hayatın dertlerini, üç günlük dünyada azıcık sevmeyelim mi? Kapatalım telefonu, kimseler aramasın. Ne kadar gam keder varsa bırak yerinde kalsın. Üzen aşkları boş ver, hepsinin adı batsın. Ömür dedim bir günse o da bugün değil mi? Ömür dedim bir günse.